Evet, bugün gündüz vakti Mihraplı'ya geldik. Burada derenin kenarında keyif yaptık. Şu an akşam saati ve inanılmaz bir kalabalık var. Her taraf dolup taşıyor. İnsanlar bu sıcak günde kendilerini dışarıya atıyor. Karşıda Sheraton Otel'in ışıklarını görüyorsunuz. Her taraf insan dolu. Derenin kenarlarına oturmuş.
Niye tehlikeli?
Sadece dere kenarında değil. Burada içeride kafeler de var. Kafelere de oturabiliyorsunuz. Ağaçların arasında. Çok güzel bir mekan. Oturup bütün gün zaman geçirebileceğiniz bir yer. Çocuklar için de oyun alanları var. Şişme balonlar, parklar.